Gel gel.
Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırladığınıza göre burada ölmüştük. Şimdi devam edeceğiz. Hemen.
Evet, bu sefer ben varım.
Evet, arkadaşım var. Ve ben, oğlum ben bug oldu. Ben eski kaldığımız yerlere gittim.
Oo.
Abi hani biz tellerin içinden geçmiştik ya. Önümüzde bir adam vardı. Ben ışığı kapatalım dediğim yer orası işte. Ben oradayım şu an. Hani ışığı kapatıp açtığım yerdeyim ben şu an. Abi yine mi öleceğim ya? Yine mi öleceğim ya? Ne benim.
Şey, videoyu durdur, buraya gel yine.
Tamam arkadaşlar, ben videoyu durduracağım. O ölme yerinde yine açacağım. Merhaba arkadaşlar, en son burada kalmıştık.
Beynim ben.
Evet, burada ölüyorduk. Öldürsene lan. Burada ölmüştük arkadaşlar. Ve evet, gördüğünüz üzere hastanede doğuyoruz. Bize diyor ki sen beyin hastasısın falan filan diyor. Burada
Gel gel bir. Gel gel. Ve kanka sen buradan düştün.
ha.
Sen 6 yıldır beyin hastasısın.
Hayır lan, o 6 yıl değil, 6 gündür burada baygınsın diyor bize.
Artık iyileştin.
Kızlar ne yapıyorsunuz siz orada? Kızlar bak gelin.
Tövbe tövbe. Yürü yürü.
Aa, bu da bak telefonla açabiliyor.
Evet. Evet abi, onları öldüremedik ne yazık ki. Onları şey yaptık sadece.
Kız şifreyi istiyor, ben şifreye giriyorum. Işık tut, ışık tut abi, ışık tut.
Bekle. 0 7.
Ben salak yanlış yaptık. Ben yapayım, ben de yapayım, ben yapayım. Ya ben yapayım.
Tamam.
700. Ya kız çekilsene. Heh.
Yürü yürü.
Yürüyemiyorum. Kapı kapandı.
Lan.
Çiftleşiyorum karıyla.
Anahtar lazım değil mi? Anahtar var burada bir tane.
Ha ben geçtim. Ezikler.
Ha şuradan çıkıyor, dur. Ha, arabaya bin diyor.
Aynen. Ben arabayı...
Arabaya bindim ve oyun bitti.
Oha.
Kanka oyun bitti.
Oo ne güzel bize. Oyun bitti. Oyun bitti.
Hepsi rüyaymış lan hepsi.
Hayır, arabayla kaçtık buradan ve oyun bitti.
Bu ne lan?
Uçuyorum. Uçuyorum. Ben uçan bir manyağım. Ben uçan bir manyağım. Ben uçan bir manyağım. Evet, reset diyelim. Fuck. Oh my god, this is very good. Ben şu an intihar ettim. Ve kafam uçuyor. Ha, uçmuyor.
Ice armor. Ice.
Fire.
Ben buz büyücüsüyüm artık. Lan sen ne yapıyorsun lan bana? Ne yaptın lan bana? <laughs> Sapık. Adam bana tecavüz etti.
Bura.
Siktim. Siktim seni. Kendimi geberttim ya.
VIP'ye geldim.
VIP misin sen artık?
Teleport. Oo, sonsuz can.
Vaa, ölsene la.
Sonsuz can.
Fuck you.
Gel buraya.
Fuck you. Fuck you. Ah, sonsuz cam. Var mı diyecek, kapak olsun bu sana. Fuck you. Fuck you. <laughs> Adam beni hastalığa yakaladı.
<laughs> Oo kanka.
Heh.
Bakta kal. Bakta kal.
Fuck you.
Stop.
Fuck you. I am a Superman.
Fuck you admin.
Kanka ben siyah bir top oldum artık.
Geliyorum.
Ölsene.
Göten bitch.
Ölsene bir. Bak ben artık siyah bir top oldum. Işıkları aç ve bana bak. Ben artık siyah bir topum. Ve ışığı aç bir bana doğru. Işığı aç bir bana doğru.
Bekle ben de olacağım.
Işığı aç bir bana doğru. Dur şimdi. Işınlansana. Mol. Hiçbir özel gücüm çalışmıyor ha. Salak. Ben bunu baslıyorum.
Bu ne lan? Işık tutsana be.
Oğlum ben Wings oldum. Ben Wings oldum. <laughs> Oğlum benim üstümden atla. Ben Wings oldum. Hani Wings'ler...
Nay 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 nay.
Kanka hani Wings'ler top fırlat.
Bak.
Kanka sana bir espri yapayım mı? Wings'ler top fırlatıyor ya, aslında kendileri bir top. Ve şu an bir top oldum kanki.
Kanka.
<laughs> Yani Wings oldum.
Yukarıya baksana. Allah rızası için yukarıya bak.
Oğlum benim şu an speed'im 200.
Kanka uçak uçuyor. Ya ben resetleyeceğim.
Şu an 200 speed'le gidiyorum. Woo! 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 Yardım et! Yardım et lan! Topum sayesinde buradayım. Oha, benim topum süper güçlü.
Oha. Geliyorum lan.
I am a Superman. I am a Superman. Oha! Şu an havada uçuyorum ve intihar ediyorum. Sınırsız canlıyken VIP olduk. Biz artık VIP'yiz kanki. VIP. Oo, ben en başa ışınlandım. O en baştan buraya ışınlanabiliyoruz abi.
Uçuyor.
Oha. Çok süper.
Hadi gidelim.
Tamam dur, ben kılıç alayım, herifleri öldürürüm. Fire Arrow, Shadow Warrior, Light Warrior. Aa, Light Warrior yapacağım.
Din din dan din dan din din don don din.
Ya seni öldürecektim ya.
Beni mi öldüreceksin sen?
Evet lan. Var mı diyeceğin lan? Var mı diyeceğin lan? Var mı? Bak bunu götüne sokarım ya. Bak bunu götüne sokarım.
Hop.
Ben artık Fire King'im. Ateş adam. Ateş adam. Ateş adam. Ateş adam. Sen bana...
Ölümsüzlük var, ne yapıyorsun?
Fuck you! Beni öldürdün. Beni 2 kilometre aşağı attın.
Kanka ben VIP oldum.
Ben de VIP'im geri zekalı. Kanki sana da sana yetiştim. Ben speedimi arttıracağım. 200 speedle gideceğim. Ben başlangıca 200 speedle gideceğim. Acaba yarış arabası mı olurum? Oğlum yarış arabası oldum.
Oha nasıl girdim lan oraya? Lan başlangıca gidemiyorum. Bak şimdi. Ben galiba uçarım havada.
I am a galiban. I am a sleeping. Hadi ben kendimi öldürerek bu videoyu bitireceğim. İntihar yaşaması. Hadi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Kanka.